Selam arkadaşlar, ben Refika. Yeni bir günde yeni bir videoyla ve hatta arttırıyorum yeni bir modelle, ilk defa göreceğiniz bir modelle karşınızdayım. Tekrardan herkese, özellikle yeni gelen arkadaşlarım olmuş, onlara da sizlere de hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve beni ilk defa izleyen arkadaşım, benden haberdar olmak istersen, bu kız neler yapmış bir bakalım görelim demek istersen eğer, zil butonunu lütfen aktif hale getir ve her defasında yaptığım paylaşımlardan haberin olsun. Evet arkadaşlar, yapacak olduğum model şu şekilde. Benim gibi çıtı pıtı modeli seven arkadaşlar buradaysa aynen onlara sesleneceğim bir model olacak. Onların daha da çok ilgisini çekecektir. Hani şu yapması biraz zor. Dikkat isteyen çıtı pıtı modellerden bahsediyorum. İzlemesi, seyretmesi güzel ama yapımı evet biraz zor. Kastım şu arkadaşlar, biraz böyle hani göze hitap edecek şekilde yapılması gereken, dikkat isteyen bir model bu. Simetri olmamız lazım, çıtı pıtıların ölçülerini aynı şekilde yapmamız lazım. Bu şekilde biraz daha itina isteyen bir model olduğu için tabii ki biraz zorlanıyoruz ama görseli harika oluyor tabii ki. Yapacak olduğum renkleri takdim edeyim sizlere. Turkuaz mavisi, yeşil, artık hangisi ise. Yeşile de benziyor, maviye de benziyor arkadaşlar. İkisinin arasında gerçekten ayırt edemediğim bir renk bu. Güzel bir rengimiz ve kavun içi bir rengimiz de buna eşlik edecektir. Başka bir renk koymuyorum araya. Evet, kavun içi rengimizle başlıyorum iğnemde. Bu ipliğimiz var. Ve her zamanki gibi yine sihirli halkayla başlıyoruz. Parmaklarımızın uçlarında arkadaşlar. Halkamı oluşturdum ve bir ilmek attım. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü ve beşinci ipliğimi çekiyorum. Bir sonraki işlem için yerimi belirleyeceğim. Hazneler oluşturacağım arkadaşlar. Yerleri oluşturacağım. Çok sıkı bir ilmekler atmıyorum burada. Dönerek yapıyorum. Parmağımın ucunda dönerek yapıyorum arkadaşlar.
Evet, bu şekilde yaptım. Buraya geçiyorum. Sıfır bir geçiş yapıyorum adeta yutarcasına. Aynen böyle. Orada hiçbir ilmek oluşturmadım arkadaşlar. Bu şekilde bir geçiş yapmış oldum. 5 tane yer hazırladım. Bir diğer işleme geçiyorum. Tekli ipliğimin dibine bataraktan. Burada ilmek demiyoruz buna. Hafif çiltikli bırakıyoruz şu şekilde. İkinciyi de attım. 3 ve 4. Bu şekilde. Başa geçiyorum. Bir sonraki ilmeğime batıyorum. Daha sonraki ve yine aynen sıradaki. Tekrar başa geçtim. Buraya minik <clears throat> yapraklar yapacağız. Burası bizi fazla uğraştırmayacak. 4 ilmekti. 3 derken 2 ve şimdi de 1 ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimize batıyorum arkadaşlar. Buraya tekrar dibe batıyorum ve evet, dikkat isteyen yerlerden birisi. Buradaki ölçümüz bütün diğer yapraklarla aynı olacak. 2 ve 3. Aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. İpliğimi kesiyorum. Şuradaki fazlalığı da alacağım. Evet. Diğer 4 ilmeğe de aynı. Bu yaprağımızın aynısından yapalım arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 yaptık ve bir kalan ilmeğe de 3 tane aynı boylarda fiskil attık. Aynen böyle diğer 4 ilmeğimize de aynı bu şekilde aynı yapraktan yaptık arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, diğer renk ve diğer işleme geçiyorum. Herhangi bir yaprağımızdan başlayabiliriz. Buradaki fiskilime battım. İlk fiskile.
Bir ilmek atarak tutunacağım. Bu şekilde attım. Şuradaki ipliği keseyim. Tekrar batıyorum arkadaşlar burada. Yine aynı boylarda olmasına dikkat edeceğim. Aynen bu şekilde bu arkadaşın tekrar içine batıyorum. Evet. Ve şimdi yandakine batıyorum. Buradaki ilmeği çok sıkı getirmeyin bir araya. Şu araya şu kadar bir yer bırakın. Şurayı kastediyorum. Aynen. Şimdi tekrar batıyoruz oraya. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ilmek attım. Sonrasında sıradaki ilmeğe batıyorum. Sakince iniyorum arkadaşlar. Gerdirmiyorum. Evet, yine aynısını yapıyoruz. Bir bakıyorum yan tarafta yaptığım ilmeğin boylarını da yapayım diyorum. Evet. Sonrasında tekrar battım. İlk attığım fiskile batıyorum. Geçerken çok sık geçmiyorum. Araya biraz pay bırakıyorum. Bu şekilde aynen. Buraya da yine aynı şekilde 5 tane fiskil. Yan tarafa bakıyorum. Onun boylarında olmasına dikkat edeceğim. Bir makine gibi, bir fabrika çıkışı gibi aynı boyutlarda olamaz tabii ki. Elimizden geleni yapacağız. 4 Tekli ipliğimiz ve iğnemizle bunu daha kolay yaparız. Aslında kucağımızda daha da kolay yaparız. Çünkü kamera önünde biraz daha zor oluyor tabii ki. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar diğer fiskilime iniyorum. Gerdirmiyorum. Bol da değil. Sakince indim arkadaşlar. Yaparken diğer fiskillere de bakıyorum. Ne kadar bir boyutta atmışım. Bu şekilde kontrol sağlayabilirsiniz. Bir önceki adıma bakarak. Evet, tekrar fiskilime battım. Bir önceki yaptığım fiskilime batıyorum. Hafif bir pay bıraktım. Ve oraya 5 tane ilmek atıyorum yine. Fiskil, ilmek nasıl adlandırırsanız. Sen biraz daha küçül. Evet. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Ben bir tane daha sizle beraber yapmak istiyorum. Ayrılmayacağım. Buradan kesiyorum. Diğer yaprağıma, diğer fiskile geçtim. Ne yapmıştık? Tekrar sağlamasını yapalım. Fiskilimize battık. Yine bir taraftan gözüm ilk yaptığım yapraklarda oluyor tabii. Fiskil boyuna bakacağım. Yanına aynısını tekrar yapıyorum. Evet, bu yaptığıma tekrar batıyorum. İlk yaptığıma batıyorum. Ve geçerken araya minik bir pay bırakıyorum. Evet, buraya 5 tane fiskil atıyorum. Hemen yan tarafa baktım. Onun boylarında olsun.
4 ve 5. Evet. Ne yapıyordum? Şuradaki yeri keseyim. Sonradan bana zor olacak onu kesmek. Evet. Bir sonraki yapmış olduğum fiskile geçiyorum. Nasıl geçiyorduk? Sakince iniyoruz. Evet. Gerdirmedim ya da çok bol bırakmadım. Tekrar dibe batıyorum. Bir önceki adımlarıma bakıyorum. Aynı boyda olacak. Evet. Buraya battım. Tekrar bir öncekine. Ve burada bırakmış olduğum yere yine 5 tane. Evet. Tekrar diğer ve son çiltikteyim. İndim. Bir tane çiltik attım. Ve bir tane daha. Bir önceki fiskilimdeyim. Lütfen ipliğim yetiş. Burada ulama yapmak istemiyorum. 2 3. Evet, sanırım yetişecek. 4 ve 5. Evet. Ben hem ipliğimi takayım iğneme hem de diğer 3 fiskil arkadaşı da yapayım ve tekrar görüşelim dostlar. Evet arkadaşlar, diğer yapraklarımı da aynı şekilde yaptım. Aynı şekilde hizalı olmasına dikkat ettim. Motifimiz, modelimiz bu şekilde oluyor. Ortaya da herhangi bir tohum yaptım arkadaşlar. Siz de herhangi bir tohumu yapabilirsiniz tabii ki de. Ben diğer karşıt renklerle sadece yerlerini değiştirerek yaptım. Diğer önceki yaptığım arkadaşı da alıyorum. Şu şekilde koyayım. Evet. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar.
Aynen bu şekilde modelimiz. Bu güzel modelimizi taçlandıracağımız yerler size ait tabii. Herhangi mevlüt örtüsü ya da havlu ya da sunum peçeteleri ya da nereye siz yakıştırırsanız oraya ait olacaktır. Bunu bir de sade renkle denemenizi tavsiye ederim. Krem rengi ya da beyaz da çok güzel olur arkadaşlar. Bir deneyin derim. İlk yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Kapatmadan önce bir sonraki videom yine devamlı yaptığım, çokça sipariş aldığım ve tasarımı yine bana ait olan gül modelini yapacağım. Şu şekilde bana çok detayları soruluyor. Her defasında aslında sıkça çektiğim bir model videosu ama bazı detayları yine de şurası nasıl oluyor, video çeker misiniz diye sıkça sorulan bu modelimizden yapacağım. Ve renkleri değişik istendi. Ben de değişik yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda güllerimizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.